Hayat boyu öğrenme kurslarından hocamız kendini tanıtıyor. Buyurun hocam.
Adım Asiye Aydın.
Evet.
E, Halk Eğitim Merkezi'nde usta öğretici olarak sedef kakma kursu usta öğreticisiyim.
Evet.
E, sedef kakma pirinç tellerle yapılıp e, sedefin oyulup sedefin e, deniz kabuğunu e, şekil verilip e, oyulan yerlere evet yerleştirilmesidir.
Evet, şöyle. Evet. Yontarak, evet. Evet.
E, günümüz eskiden gelen bir sanat.
Evet. Evet. Hocam öğrenci sayınızı öğrenebilir miyiz?
Öğrenci sayım on dokuz.
on dokuz. Hocam iş kurulu muyuz?
Evet. İş kuruluyuz.
Devlet destekli yani.
Ee, evet, devlet destekli.
Evet. Çok güzel hocam. Öğrenci sayınız?
on dokuz hocam.
on dokuz.
Evet.
Hocam nasıl yapıyorsunuz bu e, pandemi de, sürecinde? Öğrenci çalışmalarınız nasıl?
Ya e, şey iki bölüme ayırmışız. Sabah üzeri bir grubumuz var.
Evet. Evet.
Öğleden sonra bir grup.
Evet.
Mesela on dokuzu ikiye bölüyoruz.
Evet.
Yarısı sabah geliyor, yarısı da öğleden sonra geliyor.
Evet.
O yüzden o şekilde bir sorun olmuyor.
Evet, çok güzel hocam. Yaptığınız işler de çok güzel ürünler.
Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Hocam şimdi bunu gören maliyetini de merak edecektir.
Evet, e, genelde fiyata göre yani bu biraz iki yüz elli çünkü bunda renkli sedefler kullanılmış.
Şöyle bir e, şöyle bir kutu hocam. Evet. Evet.
Bu renkli sedefler de Türkiye'de yok.
Evet. Evet.
Yabancı ülkede olduğu için dolar hesabı geliyor.
Evet, dolar üzerine. Evet.
O yüzden bu biraz yüksek fiyat.
Evet.
Ama normalde işte şu yüz otuz olabilir.
Diğerleri hocam. Evet.
Yani şu seksen olur, bu seksen.
Evet. Evet.
Yani aslında daha fiyatlı, yani internette de görürseniz yani fiyat olarak yüksek.
Evet. Evet.
Biz biraz daha indirimli olarak veriyoruz yani fiyat olarak.
Evet. Zaten siz devlet desteklisiniz. Atölyeler, her şeyi devlet karşılıyor. Evet. Ama e, hobim mesleğimdir sloganıyla.
Evet, seviyorum, severek yaptığım bir iş.
Evet.
O yüzden yani çok güzel sanatla uğraşmak tüm bayanlara tavsiye ederim yani.
Evet. Evet. Ellerinize sağlık hocam. Evet, biz de tavsiye ediyoruz.
Kesinlikle sanatla uğraşmaları gerekiyor.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.